Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar. Bu videoda öğrencimin göndermiş olduğu güzel bir integralde alan sorusunu sizler için yorumlamak istiyorum. Hemen birlikte çözümüne başlayalım. Şimdi soruda bize iki tane fonksiyonun grafiği verilmiş ve bu grafiklerin altında kalan bazı alanlar boyanmış ve bunların alanlarına kısaca maviye M, yeşile Y, turuncuya da T harfi verilmiş. Ve buradaki üç alanın toplamı on iki kök altıymış. Bize de buradaki turuncu alanı soruyor. Biz öncelikle şuna bir bakalım. Y eşittir ax kare şeklinde olan ifadeler bir parabol belirtir ama dikey bir parabol belirtir. Y eşittir kök x'li olan ifadeler de onu da şöyle gösterelim. X eşittir y kare olsaydı bu her tarafın kökünü aldığımda kök x eşittir y olurdu. Yani y eşittir kök x'li bir ifade olurdu. Ama bunun önceki haline bakarsanız x eşittir y kare. Dolayısıyla buradaki ifade de aslında bir parabol belirtiyor. Fakat yatay bir parabol belirtiyor. Şu şekilde bir parabol belirtiyor. Şimdi biz e, bu iki ifadenin parabol belirttiğini biliyorsak buradaki alanları bulurken integral kullanmaya gerek duymayacağız. Onun için de bir tane yolumuz vardı. Neydi? Parabolün eğer çizersek şu şekilde tepe noktası ve üzerindeki bir noktayı içeren dikdörtgen çizersek şöyle köşeleri tepe noktasında ve üzerindeki bir nokta olacak şekilde alan A'ya iki A şeklinde bölünüyordu parabolde. Aynı şey yatay parabolde de geçerli. Şimdi bunlar ışığında bir soruyu çözmeye başlayalım. Bize ilk başta şuradaki alanın toplamı verildiği için önce burayı içeren bir dikdörtgen oluşturmaya çalışıyorum ben. Önce şu yatay parabolün köşesinden şöyle bir dikdörtgen oluşturalım bu şekilde. Ve fark ettiyseniz buradaki parabol alanı şu şekilde böldü. Ve burada da A'ya iki A oran oluyordu. Bize işte bu iki A'lık kısmın on iki kök altı olduğu söylenmiş. iki A'lık kısım on iki kök altı ise biz de buradaki şimdi dikdörtgenin alanından şuradaki B değerini bulmaya çalışalım. Bize üç A lazım. A burada altı kök altı, üç A on sekiz kök altıdır. Şimdi bu üç A'yı başka bir yolla daha bulabilirdik. Burada mesela altıyı fonksiyon değerine yazarsak burası B kök altı olur. Dolayısıyla dikdörtgenin alanı da B kök altı çarpı altı şeklinde bulunabilir. Yani B kök altı çarpı altı dediğim ifade on sekiz kök altıya denkmiş. E burada kök altılar gitsin. altı ile de sadeleştirirsek B eşittir üç çıkar. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi grafiği tekrar bir temizleyelim. Şu kısmını silgimizi alalım. Bunları bulduk zaten.
Şimdi diğer parabole göre yorum yapmaya çalışacağız. Tabii onun da şu noktasına göre yorum yapalım. Şimdi bu noktanın ordinatını bulmak istersek bu şekilde. Bu zaten diğerinin ordinatıydı. Bunu ayrıca gösterelim. Burada dördü şu üç kök x fonksiyonunda yerleştireceğiz. X yerine dört yazarsak kök dörtten iki çıkar. Bir de üç ile çarptım. Bu kısım altı oldu. Daha sonra buradaki ifade de bir parabol olduğu için şuradaki dikdörtgeni yine bire iki oranda bölmesi gerekiyor bu şekilde. Şurayı da çizersek parabol bu şekilde bölüyor. Tabi altta kalan alan A, şuradaki alan iki A olacak mavi ile beyazın toplamı. Bize de zaten burada turuncu kısmı sorduğu için direkt A lazım. Onu da toplam alandan bulabiliriz. Bu sefer üç A dediğim eşittir dört çarpı altıdan yirmi dört eder. O zaman A da nedir? sekizdir. Dolayısıyla cevabımız da Ceyhan olmuş oldu.